Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin nebiyyil kerim ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecmaîn ila yevmiddin. Amin velhamdülillahi rabbil alamin. Değerli hazirun, bu dersimizde Kalbin Zümrüt Tepelerinden Basiret ve Firaset makalesini sizlere arz edeceğim. Sözlüklerin idrak, fetanet, delil ve şahit kelimeleriyle karşılamaya çalıştıkları basiret, kamus ve tarifat kitaplarında kalp gözünün açıklığı, idrak genişliği, daha başlangıçta iken neticeyi görüp sezme ve yarınları bugünlerle beraber değerlendirebilme melekesi olarak tarif edilmiştir. Lügat ve sözlük dediğimiz şeyler kelimelerin sadece bir iki anlamını verir. Ama kamus gibi, tarifat gibi kitaplar o kelimenin bütün iştikaklarını verdiği gibi asırlar içerisinde kullanım farklılıklarını da verir ve onları örnekler vererek daha geniş anlatır. Yani lügat ve sözlük dediğimiz şeylerle tarifat ve kamus dediğimiz şeyler arasında böyle bir farklılık var. Bu iki materyalde de basiret ve firaset böyle anlatılıyor. Peki gönül erlerinin muhaverelerinde basiret bir başka derinlik ve ihataya ulaşır. Şöyle ki, o tefekkür ve ilhamın rehberliğinde biricik irfan kaynağı. Eşyanın hakikatini kavramada ruhun ilk idrak mertebesi. Aklın renk, şekil ve keyfiyetlere takılıp kaldığı noktalarda ruhi değerleri görüp tespit eden bir vicdani şuur ve ilahi tecellilerle nurlanıp zat-ı uluhiyetin ünsiyeti ziyasıyla sürmelenmiş öyle bir idraktir ki idraklerin yalın ayak, baş açık hayallerle yorulup bitap düştükleri vadilerde o delil ve şahide ihtiyaç duymadan eşyanın perde arkası sırlarıyla halvet olur ve aklın şaşkın şaşkın dolaştığı yerlerde gider, hakikatler hakikatine ulaşır.
Şimdi birinci paragrafta basiret ve firasetin dar kelime ve fiziki manalarına, ama bu iki kavramı yaşayan gönül insanları, Allah dostlarında böyle bir hususiyete ulaşıyor basiret. Yani olaylar daha meydana gelmeden müktesebatı, tecrübeleriyle adeta onun olayların sonuçlarını görebilecek bir güç elde ediyor. Şimdi bu tip manevi güzellikler ruhun evsafından sayıldığı için fiziki organlar gibi değil, yani bir duymayı yapan veya vesile olan kulak gibi değil, görmeyi yapan bir göz gibi değil. Belki bunların ilk başlangıcı kesbidir ama devamı vehbidir. Mümin basiretli olmayı Allah'tan talep edecek, bu noktada cehd ve gayret gösterecek, Cenab-ı Hak da ona basireti lütfedecek. Firasetli olmayı kendine bir hedef görecek ve Cenab-ı Hak'tan da o firaseti talep edecek. Ardından Cenab-ı Hak ona o güzelliği lütfedecek. Yani başı kesbi, sonu vehbi olan güzelliklerdir bunlar. Basar, Allah'ın nur efşan bir sıfatıdır. Kur'an'da da pek çok yerde habirun, basirun gibi hem de sıfatı müşebbehe sigasıyla bu çok kullanılıyor. Her müsteidin basireti de nahnu kasemna beynehum, aralarında taksimi yapan biziz diyor Cenab-ı Hak. Mizanıyla bu ilahi sıfattan hissesi ölçüsündedir. Müstahit bu işe hazır olmak demek. Yani kendini bu işe hazırlamış, Cenab-ı Hak'tan basiretli olmayı, ferasetli olmayı dilemiş ve gönlünü bu işe açmış olan bir mümine Cenab-ı Hak o basir sıfatından lütufta bulunuyor. O da basiret kazanıyor.
Böyle kaderi bir tecellide en büyük hisseyle bu lahuti kaynaktan kana kana istifade edip sonra da ruhunun ilhamlarını arkasında saf bağlamış bendelerinin sinelerine boşaltma mazhariyetinin biricik siması, hak tecellilerinin mücella aynası Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bu mevzuda onun eşi menendi yoktur. Kul hâzihi sebîlî ed'u ilallâhi alâ basîretin ene ve men ittebe'ani. De ki işte benim yolum. Ben Allah'a körü körüne değil, basiret üzere davet ediyorum. Bana tabi olanlar da öyle. Beyanı, Nebiler Sultanı ve arkasındakilerin bu ilahi mevhibe ve onun varidatından istifade edelerin, istifadelerinin hususiyet ve azametine işaret etmektedir. Bu ışıktan idrak sayesindedir ki, Miracın kutlu yolcusu idraksizler için hemen hemen her zaman anlaşılmaz bir ama sanılan varlığın perde arkasını bir solukta gezip gördü. Bir kitap gibi mütalaa etti. İman rükünlerinin misali levhalarının sergilendiği gayb yamaçlarında dolaştı. Kader kalemlerinin yürekleri hoplatan nameleriyle ürperdi. Huri gılman teşrifatçılığına uğrayıp geçti. Ne mekan var anda, ne arzu sema. Duygularının musikileştiği noktada kâbe kavseyni ev adna, iki yay arası kadar, hatta daha da yakın nefahatıyla istikbal edildi, karşılandı ve armağanlandırıldı. Miraç dönüşü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Âmene Resulü diye bildiğimiz Bakara'nın son iki ayeti armağan olarak verildi. Namaz armağan olarak verildi. İmanla ölenlerin ebedi cennete gidecekleri armağan olarak verildi.
Bazen basiretteki temaşa zevki firasetle ayrı bir derinliğe ulaşır ki o zaman idrak tevilül hadise, yani eşyanın melekûti yönlerine nüfuz ve hadiselerin yorumuna uyanır ve ruh üç buğutlu şu mekanda birkaç buğudu birden yaşamaya başlar. Derken vicdan, varlığın gören gözü, atan nabzı ve kavrayan aklı olur. Demek ki firaset basiretten bir adım sonra. Sezme, anlama manalarına gelen firaset, idrakin izanlaşması ve basiretin daha da derinleşmesi demek. Üstadımızın bahsettiği izan, yani iman öyle bir kalpte kökleşme yaşar ki artık aksi mümkün değil. Tabiatının bir buğdu haline gelmiş demektir. Bir yanı haline gelmiş demek. Kat'i kanaat, geri dönüşü yok. Hiçbir şüphe ve tereddüt onu, onu alaşağı edemez demektir. Hak nurunun tecellisine açık, firasetli gözler, gölgelere aldanmayan öyle ay yüzlüdürler ki, basiretlerinin nuruyla en karanlık zeminde dahi her şeyi apaçık görür, iltibasları aşar. Yani hiçbir şey birbirine karışmaz. Her şeyi net olduğu gibi görme seviyesine ulaşır. Benzerliklere asla takılıp kalmaz. Cüz'iyatın esiri olmaz. Kamışın içinde şekeri, suyun ruhunda oksijen ve hidrojeni birden müşahede ve idrak eder ve gönlü hep fark ikliminde dolaşır. Her şeyi ayırt eder. Net görür firasetle baktığı için ve hiçbir şey birbirine karışmaz. İltibas yok. İnsan simasından kainat çehresine kadar. Her nokta, her kelime, her satır inne fî zâlike leâyâtin lil mutevessimîn. Elbette bunda basiret ve firaseti olanlar için ibretler vardır. Gölgesinde seyahat edenlere çok manalı birer lafız, hatta birer kitaptır.
İttekû firasetel mu'mini fe innehu yanzuru bi nurillah. Müminin firasetinden korkun ve titreyin. Çünkü o Allah'ın nuruyla nazar eder. Şimdi göz güneşin nuruyla görüyor. Ama firaset Allah'ın nur ismiyle gördüğü için çok farklı bir dalga boyunda cereyan eden bir görme stilidir. Onun için derler, ariflerin önünde gönlünü, alimlerin önünde dilini sağlam tut. Çünkü arif insan bu firasete ulaşmış bir insan olması itibarıyla baktığı zaman adeta o ışıklı levhalar var ya, böyle harfler kayar, cümleler meydana gelir, kelimeler, cümleler. Aynen onun gibi o arif insan Allah'ın nuruyla diğer insanların çehresine baktığı zaman ne düşündüğünü Allah'ın inayetiyle okur ve o firasetiyle sizin ne düşünmekte olduğunuzu hisseder. Onun için sağlam duygularla bu tip insanların önünde bulunmak lazım. Alim insanların önünde de gevezelik yapılmaz, bağışlayın. Dilini sağlam tutmak gerekiyor. Evet. İttekû firâsetel mu'mini fe innehu yanzuru bi nurillah. Müminin firasetinden korkun ve titreyin. Çünkü o Allah'ın nuruyla nazar eder. Sırrıyla her tarafı görebilecek bir tasarruf noktasına oturmuş bu yüksek kâmetler eşyanın hakikatiyle temasa geçer. Varlığın perde arkası itibarıyla gerçek çehresine muttali olur. Her şeyin hakiki yüzünü kavrayıp ortaya koyarak hadiselerin yüzlerine nur saçar. Ve ömrünü kara delikler etrafında geçirenlere rağmen hep firdevsi yamaçlarda zevkten zevke koşar dururlar. Gözleri firasetle açılıp kapanan bir ruhun nazarında varlık, yaprak yaprak bir kitap. Canlı cansız, bütün eşya, bin bir mana ile ışıldayan kelimeler, varlığın çehresi ve insanların simalarında, simaları da aldatmayan birer beyan olur.
Gönül erleri o kitabın tekvini ayetlerinden, o ayetlerin nur efşan cümlelerinden her gözün göremediği, her kulağın işitemediği öyle şeyler duyar, öyle şeyler görürler ki en muhteşem dimalar dahi bunların tasavvurundan aciz kalır. Her müminin derecesine göre gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve hiçbir insanın tasavvur edemeyeceği sürprizleri onlar her lahza burada duyar, sever ve zevk ederler. Allah dostlarının demek böyle bir yanı var. Eşyanın hakikatini görüyor ve olayların da varıp dayanacağı yerlere muttali oluyor. Basiretiyle, firasetiyle. Ve tedirginlik yaşamıyor bu insanlar. Ama bunlardan habersiz biçare bizim gibi insanlar bugün ne oldu, yarın ne olacak gibi bir sürü endişelerle hayat yaşıyoruz. Her şeyi en ince ayrıntılarına kadar bilen Cenab-ı Hakk'ın karşısında bizim duruşumuzun bir net mümince izahı olması lazım. Yani münafıklık gibi yanar döner değil de milletin huzurunda nasıl duruyorsak Allah'ın huzurunda da aynı durmamız gerekiyor. Eğer Cenab-ı Hakk'ın huzurunda farklı, milletin huzurunda farklı bir duruş sergiliyorsak bu bir riyakarlıktır. Bu yanlış bir şey. Ama burada bizim söylediğimiz o tabir, yani Allah dostları, Cenab-ı Hakk'ın onlara lütfettiği, karşıdaki insanların çehrelerine bakarak onların ne düşündüklerine anlama firasetine sahip oldukları için onların huzurundayken onların aleyhinde bir şeyler düşündüğünüz zaman karşı taraf bunu hissediyor. Orada duygularımızı kontrol altında tutmamız lazım. Böyle bir arifin huzurundasınız ama onun irfanından şüphe ediyorsunuz. Ya acaba hakikaten kalbi Allah'a açık bir adam mı değil mi bu gibi böyle endişeler yaşıyorsunuz. O eğer o seviyeye ulaşmış bir firaset ve basiret sahibi ise, Allah ona o kapıları açmışsa sizin o yanlış duygularınızı hissediyor. Ve belki de ya acaba benim tahmin ettiğim ölçülerde bir insan mı ki, şu soruyu sorsam mı ki diye aklınızdan geçtiği anda siz daha o soruları söylemeden size cevaplarını veriyor, bakıyorsunuz. Ve anlıyorsunuz ki sizin çehrenizdeki o şüphelerinizi, sorularınızı bu adam okuyor.
Şimdi onun için bu tip insanların huzurunda böyle ikili bir duyguyla girmemek lazım. Net bir biçimde ona karşı bu arifi billah dediğimiz Allah dostlarının huzurunda yani bir, bir nifak taşımamak gerekiyor. Ama sizin söylediğiniz öteki türlü hadise o bizim zaman zaman içine girip çıktığımız nifak halimizdir bizim.
Evet.
Yani Allah korusun ona da tevbe ve istiğfarda bulunmak lazım. Fakat bundan da bütünüyle kurtulduğumuz söylenemez. Cenab-ı Hak bütün duygularımıza nigahban olduğu halde insanların huzurunda farklı davranış sergiliyorsak bu Allah'a karşı en büyük abestir yani. Kulun en büyük abes, abesiyeti işlemesidir. Cenab-ı Hak dururken niye yalan küfre denk bir günah sayılmış?
Riyakarlık mıdır?
Sebebi ne? Allah doğrusunu bilip durduğunu bildiğin halde, Allah olayın doğrusunu bilip durduğunu şahıs bildiği halde ağzı yalan konuşuyorsa bu Allah'ı inkara götüren bir hadise. Küfre denk bir iş bu deniyor ona. Sebebi bu.
Allah muhafaza.
Eğer mümin bu inceliği anlasa yalan konuşmaktan Allah'a sığınır. Katiyen böyle bir çirkefliğe girmez. Allahümme inna nes'eluke kuluben evvâheten muhbiteten münib münibeten fi sebilik ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammed rehberi sebilike ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.